Bilal Bey, Ahmet tatil günü istediğiniz evrağı mailden size attığı için iki buçuk kat maaş istiyor.
Allah Allah.
Telefonda sizinle konuşmak istiyor.
Ver bakalım. Ver. Alo Ahmet. Oğlum sen zeka küpü müsün? Eski yeni adet mi getiriyorsun? Hafta sonu tatilinde bir yarım saat mail attın diye iki buçuk gün ücret istemek nereden çıktı lan? Ahmet, bak iş yerindeki diğer çalışanları da ayartıyor musun? Haddini bil. Bak yarın seni kapıya koyarım. Bu kış vakti başka işte bulamazsın. Geri gelirsin, ayaklarıma kapanırsın, süründürürüm seni. Tamam. Tamam. Özür dilemene gerek yok Ahmet. Tamam. Yarım saat bir mail attın diye ben sana bir saatlik ücreti vereceğim. İki buçuk günlük ücret istemek nereden çıktı oğlum? Nereden öğreniyorsunuz böyle saçma sapan şeyleri? Tamam. Tamam, kapat Ahmet. Tamam. Hadi güle güle. Kızım, bu Ahmet'e dikkat edin. Diğer çalışanlara bu şekilde saçma sapan bilgiler yaymaya devam ediyorsa bana haber verin, tamam mı? Evet arkadaşlar, Ahmet'i tehdit ederek hizaya getirdim. İşverenlerin bu oyununa sakın düşmeyin. Diyelim ki hafta tatilinizde işveren sizden on beş yirmi dakikalık bir iş istese dahi o günkü alacağınız ücretin iki buçuk katı ücreti size ödemek zorunda. Diyelim ki sizin günlük ücretiniz yüz T L, işveren sizden tatil gününüzde on beş dakikalık bir iş istedi. Siz yüz T L'lik ücretinizi yine alıyorsunuz, artı bir buçuk katı tutarında, yani yüz elli T L daha alabiliyorsunuz. İşveren size hafta tatilinizde on beş dakikalık dahi bir iş isterse size o günkü ücretinizi iki buçuk katı olarak ödemek zorunda. Kimsenin bilmediği bu hakkınızı tüm sevdiklerinize yollayın. Videoyu hesaplarınızda paylaşın. Herkes faydalansın. Huzurla kalın arkadaşlar.